Değerli Fenerbahçeliler, sevgili basketbol severler, Fenerbahçeli Bukowski'den herkese gönül dolusu sevgiler. Uzun bir aradan sonra yepyeni bir içerikle sizlerle beraberiz. Koç Djordjevic liderliğinde Euroleague iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonuna çok kötü başlangıç yapan ve üç galibiyet ve dokuz mağlubiyetle Panathinaikos'la birlikte son sırada yer alan Zalgiris'in bir basamak üzerinde olan Fenerbahçe Beko'da büyük eleştiriler eşliğinde artık yılan hikayesine dönen guard transferi konusunda yeniden çalışmalar başladı. Fenerbahçe Beko'nun ismi yaz döneminde önce Frank Mason'la sonra da Galatasaray'ın Amerikalı oyun kurucusu Melo Trimble'la anılmış ama Sarı lacivertliler bu iki oyuncuyla ilgili transfer sürecini sonuçlandıramamıştı. Euroleague'de arka arkaya alınan kötü sonuçların ardından Fenerbahçe Beko'nun yeniden guard arayışına başladığı iddiaları gündeme adeta bomba gibi düştü. Sokrates dergisinin iddiasına göre Fenerbahçe Beko, Frutti Extra Bursaspor formasını giyen Birleşik Amerikalı oyun kurucu Allerik Freeman'ın transferi için Yeşil Beyazlı kulüple görüşmelere başladı. Bugün sizlerle Allerik Freeman'ın oyuncu özelliklerini konuşacak ve oyuncunun Fenerbahçe Beko'nun aradığı guard olup olmadığı sorusunun cevabını arayacağız. Hazırsanız başlıyoruz. bir doksan boyunda olan yirmi altı yaşındaki skorer guard iki bin yirmi iki bin yirmi bir Euroleague sezonunda çaylak yılında Asvel formasıyla on sekiz maçta ortalama yirmi nokta kırk altı dakika süre almış, yedi nokta dört sayı, yüzde kırk iki nokta iki üç sayı, bir nokta bir rebound, bir nokta iki asist ve üç nokta yedi verimlilik puanlarıyla adeta beklentilerin altında kalmıştı. Ardından kısa bir çem macerası sonrasında tekrar Avrupa'ya geri dönüp Bursaspor forması giyen Birleşik Amerikalı oyuncu şu an Fenerbahçe'nin radarına girmiş durumda.
Back to Yabusele. Freeman.
Και έχει δικαιωθεί. Ο Freeman δύσκολο σουτ.
Peki Allerik Freeman nasıl bir oyuncu arkadaşlar? Öncelikle safkan bir skorerden bahsettiğimizi söylemek lazım. Dribbling üstü şutları, yay gerisinde özellikle yüksek yüzde sokabilme yeteneği ve potaya etkili gidebilme becerisiyle hücum tarafında komple bir tehdit olduğunu biliyoruz. Özellikle ne kadar önemli bir dış şut tehdidi olduğunu söylemek için Türkiye Basketbol Ligi'nde bu sezon yüzde elli üç üçlük yüzdesiyle oynadığında dipnot olarak ekleyelim. Ancak oyuncunun bir guard olarak önemli defoları var.
Oyunu organize etmekten çok öncelikle ve sadece atmayı düşünen bir kısa. Saha görüşünün iyi olmadığını ve topa yön verme konusunda da önemli sıkıntıları olduğunu ifade edelim. Topu elinde çok tutuyor ve sadece skoru düşündüğü için oyun içerisinde ciddi tercih hataları yapabiliyor. Aynı zamanda Freeman iyi bir savunmacı değil. Rebound etkinliği dışında özellikle birebir savunmasında önemli zaafları olduğunu ve Fenerbahçe Beko'ya transfer olması durumunda sert Euroleague maçlarında aynı De Colo'da olduğu gibi rakiplerin onun üzerinden hücum edebilecekleri yeni bir opsiyon yaratacağını da söyleyebiliriz.
Ενδιαφέρον και η μονομαχία του Νουά με τον Μπάρτελ. Ο Γάλλος μπορεί να το τραβήξει.
Πολύ ωραία σουτ στην Βιλερμπάν. Εδώ η πάσα στη γωνία.
Παντά στην πρόκληση, πήγε μέσα. Φαινόταν ότι δεν είχε καμία διάθεση να εκτελέσει, αλλά βγήκε ένα σουτ τριών πόντων.
Fenerbahçe Beko'nun Freeman transferinde Bursaspor'dan aldığı eski oyuncusu Shayok'u takasla kullanmak istediğine dair bilgiler geliyor. Açıkçası Anadolu Efes maçındaki yüksek performansıyla Fenerbahçe Beko'ya alışmaya başladığını sinyallerini veren Kanadalı üç numarayı bırakmak ne kadar akılcı olur emin değilim. Allerik Freeman genel olarak Fenerbahçe Beko'da Henry'nin yapamadığı sıkışan oyunlardaki skor ve dış şut katkısını çok rahat verebilir diye düşünüyorum. Ama Fenerbahçe Beko'nun gerçek problemi sadece kısalardan alamadığı skor katkısı değil. Fenerbahçe Beko'nun kritik anlarda doğru tercih yapacak bir kısa ihtiyacı var. Allerik Freeman asla böyle bir isim değil. Henüz Euroleague'de kendini ispatlayamamış ve seviye olarak Euroleague kalitesinin çok altında olan bir ismi transfer etmek açıkçası Fenerbahçe Beko için çok riskli bir hamle olur.
Γιαμπουζέλ. Έκανε το λάθος ο Ταρζούσκι. Γιαμπουζέλ.
Πάλι ξανά. Αυτή τη φορά δεν μπόρεσε να βρει πλεονέκτημα, αλλά
Η μπάλα έπεσε στα χέρια του Φαλ. Ακόμη ένα τρίποντο από τον Freeman.
Fenerbahçe Beko yönetimi geçen sezon Alex Perez tercihiyle büyük bir transfer hatası imza atmıştı. Şimdi top getiren ve oyuna yön veren bir guard yerine sadece işin skor tarafını oynayan Freeman gibi bir isme giderlerse camiadan çok ciddi eleştiri alacaklarını unutmamaları gerekiyor. Benim için Freeman asla bu takıma ihtiyacı olan bir kısa değil. Evet dostlar, yine bir solukta adı Fenerbahçe Beko ile anılan Allerik Freeman'ı konuştuğumuz içeriğimizin sonuna geldik. Kanalımızı desteklemeyi, içeriklerimizi beğenip paylaşmayı unutmayın. Yeni içeriklerde, yeni videolarda görüşmek üzere. İnadına isyan, inadına Fenerbahçe. Sevgiyle kalın.